Bir hayalet gemi gerçekten kayboldu mu? bin dokuz yüz kırk üç yılında A B D donanmasının U S S Eldridge adlı bir gemiyi görünmez yapma deneyleri yaptığı iddia ediliyor. Söylentilere göre deney sırasında gemi bir anda kayboldu ve başka bir limanda aniden ortaya çıktı. Gemi mürettebatının bazıları duvarların içine sıkışmış halde bulundu, bazıları ise aklını yitirdi. Deneyin yapılmış olma ihtimalinden ilk söz eden kişi Morris K. Jessup'tur. Jessup amatör bir gökbilimciydi ve U F O'lar üzerine yaptığı çalışmalarla tanınıyordu. Deney ile olan ilgisi ise bin dokuz yüz elli beş yılında eline geçen bir mektupla başlar. Mektup, Carlos Miguel Allende adında birinden geliyordu ve deneyden detaylı olarak bahsediyordu. İddiasına göre Allende, deneye gözlem gemisi olarak katılan S S Andrew Furuseth adlı şilepte görevli bir denizciydi. Deneye baştan sona şahit olmuştu. Deneyin varlığı konusunda hiçbir delil bulunmamaktadır. Amerikan donanması da böyle bir deneyin kayıtlarda var olmadığını belirtmiştir. Bu olayın gerçekliği hala tartışmalı. Bazı tarihçiler bu hikayenin uydurma olduğunu ve deneyin hiç gerçekleşmediğini savunuyor. Peki bu olay gerçek miydi yoksa sadece bir efsane mi?